Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz akademisyen Özge Öner. Özge Hanım merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Türkiye'de olmanın zor olduğu ama esasında şart olduğu dönemlerden geçiyoruz. Bunu konuşacağız. Özellikle siyasette artan tansiyonun ekonomiye, ekonominin bugünle ve esasında biraz da orta vadesinde nasıl etkilediğini soracağım. Siyasi tansiyon artıyor ama bunu ekonomiye bir yansıması çok görmüyoruz. Siz bu durumu neye yoruyorsunuz? Yani eskiden mesela ben 2000'leri hatırlıyorum, 90'ların sonlarını hatırlıyorum. Siyasetteki gelişmeler hem piyasalarda çok fiyatlanırdı hem de ekonomide böyle bir ne oluyoruz, ne ediyoruz vardı. Şu anda biraz da kayıtsızlık var. Sizce bu neden?
İki türlü cevap vermek mümkün. Bir bu teknisyen gibi yaklaşıp cevap verebiliriz. Hali hazırda vaziyet çok kötü olduğu için oradaki etki marjinal kalıyor aslına bakacak olursanız. Mesela TÜSİAD mevzusunu ele alalım. Orhan Bey ve Ömer Bey'in işte kolluk kuvvetleri tarafından işte o götürüldüğü sahnenin soruşturma esnasında servis edilmesi normal şartlar altında meşru bir ülkede ortalığı yıkardı. Yani iktisadi göstergelere olan etkisi itibariyle hiç etkisi olmadı demek mümkün değil. Çünkü o ara normal dolar yakıldığını biliyoruz yine kurun sabit tutulabilmesi için. Çok böyle bir temporal, kısa süreli bir etkisi oldu. Ve fakat yani ne kadar etkisi olabilir ki zaten diye düşünmek lazım. Çünkü şu anda her yerde bütün rakamların kısa kaldığı bir dönemden geçiyoruz. Bir etki olduğunda da o etki de marjinal oluyor. Çok küçük bir etki oluyor. Yani bence bir teknik açıklaması olarak o konuya böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Diğer taraftan da artık tabii bu türbülans hali de kanıksandı ister istemez. Bu da kazayla olmadı zaten. Yani tam olarak işletilmeye çalışılan sistem bu. Yeni bir vakayla karşılaştığımız zaman yarın sabah kalktığımızda, televizyonu açtığımızda yeni bir soruşturma, yeni bir tutuklama dalgasıyla karşılaştığımızda artık eskisi kadar şaşırmıyor ve buna reaksiyon vermeyebiliyoruz. Bu toplumun her kesimi için geçerli. Bu kısmen buna alışmış olmakla, bu durumu kanıksamış olmakla ilgili, kısmen de gerçekten insanların aslında gündeminde ekonomi ve ekonomik buhran o kadar büyük bir yer teşkil ediyor ki, o kadar büyük bir alan teşkil ediyor ki. Bence gündem ne kadar karışırsa karışsın bir şekilde öncelikli madde haline gelemiyor herhangi bir konu diye düşünüyorum.
Bu haberlerin bir yansımasını görür müyüz piyasalarda özellikle ve ekonomide?
Piyasalarda göreceğimizi görüyoruz. Yani bundan daha fazlasını görülebileceğini düşünmüyorum. Hoş. Ya bundan daha fazlası neye işaret eder onu da anlamakta güçlük çekiyorum. Yani işte borsanın hali zaten ortada misal. Kur, artık serbest bir kurdan bahsetmek mümkün değil. Bunu üzerine çok konuştuk. Tekrar tekrar aynı yere dönmeye gerek yok. Yani çok kontrollü bir kur politikası devam ede geliyor. Faizlerle alakalı durum ortada. 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir patikanın içerisinde olduğumuz ve neyin devam ettirilebileceği ortada. Yani doğrudan yatırıma mesela çok büyük bir etkisi olur deseniz zaten doğrudan yatırım yok denecek kadar az. Girişimcilik oranlarına mı etkisi olacak mesela? Zaten kim doğru düzgün elle tutulur, katma değeri yüksek bir iştirake yatırım yapar halde iç pazarda? Zaten öyle bir durum yok. Öyle olduğu için çok böyle majör bir piyasa bozucu etkisi olmuyor bu Tutuklama dalgalarının, bu hukuksuzlukların. Ve fakat işte bu böyle devam eder mi sorusu çok ilginç bir soru. Şok doktrini mevzusu üzerine de yazdım, çizdim ben. Birçok diğer arkadaşın yaptığı gibi. Buradaki temel problemin bence bir siyasi iletişim skandalı olarak onların açısından baktığımız zaman, iktidar açısından baktığımız zaman çok ciddi bir kafa karışıklığı varmış sinyali veriyor oluşu. Ben öyle bir kafa karışıklığı olduğuna inanmıyorum bu arada. Yani Türkiye'de de dünyanın herhangi bir yerinde de bu tip süreçlerden geçerken bu rekabetçi otoriter sistemler der bizim Berk Hoca, Berk Esen sıklıkla.
Evet. Evet.
Bu rekabetçi otoriter sistemlerin kendini devam ettirebilmesi, kendini yeniden üretebilmesi, kendine olan rızayı yeniden üretebilmesi için rekabet yeter koşul olmamakla beraber gerek bir koşul olarak hep tartışılır onların literatüründe. O meyanda eğer bir seçim olmayacaksa mesela, seçim olmadığı, sandık olmadığı bir dünya ancak en ekstrem neticesi olarak konuşulabilir. Aksi takdirde bu memnuniyetsizlik bu kadar büyürken, bir kolektif mutsuzluk ve umutsuzluk hali bu raddedeyken sonsuza kadar sürdürülebilir bir yapı, erki elinde barındırabilecek bir siyasi kadrodan bahsetmek mümkün değil. Zaten o da netice itibariyle bütün bu hamlelerin ivedikliği hızını da bize açıklıyor. Neden şimdi? Neden bu kadar yoğun? Neden her mecrada?
Peki şunu sorsa bir vatandaş ne dersiniz? İşte faizi yüksek tutuyoruz, dövizde tutuyoruz, işte rezervde biriktirdik. Esasında işte antidemokratik ve işte rekabetçi, otoriterlik gibi koşulları gibi şartlarda kimsenin umurunda değil. Faizi verdik mi, yani bedelini ödedik mi paranın? Biraz da işte bir tutarlı veya eğri düzgün veya geleceğe, yakın geleceğe yönelik çok zikzaklar çizme, yani çok karışık mesajlar vermezsek biz bu işi idare ediyoruz. Enflasyon da kısmen düşüyor. İşte biraz işler toparlıyor. CDS de düştü. Esasında çok da önemli değil bu tip şeyler ki işte biraz sonra Amerika örneği de konuşacağız. Artık bunlar hem ekonomiyi hem de insanların siyasi tercihini belirleyeceği çok yüksek değil. Dersin ne dersin?
Öyle olmadığını düşünüyorum. Öyle olmadığını da defaatle yazıyorum. Yani bunu da bize istatistikler söylüyor. Daha önce de tekrarladığım bir istatistiği bir kez daha söyleyeyim. Yani Türkiye'de ücretli kesimin 4'te 3'ü asgari ücretin 2 katı ve altında maaş alıyor. Anormal bir rakamdan bahsediyoruz tabii ki. %40'tan fazlası asgari ücret ve altında ücret alıyor. Yani iktisadi koşullar aslında görece iyileşiyor dediğiniz noktada bundan faydalanan kesim seçmen tabanı düşünüldüğü zaman çok küçük bir yüzdeye karşılık geliyor bir kere her şeyden önce. Yani bunu dikkate almak lazım. Zaten bu ekonomik rehabilitasyon süreci gibi paketlenen yeni ekonomi programı dediğimiz şey Mehmet Şimşek'in bakanlığıyla başlayan diyelim. O kadar işte bu eşitsizlikler üzerinden toplumun çoğunluğunun bütün bu ceremeyi sırtlandığı ve ama küçük bir kısmında Bir tık belki de umutlandığı, rahatlayabildiği, tüketim hacmini artırabilecek şekilde işte mevduatta parasını değerlendirebildiği falan bir evrene işaret ediyordu. Ve bize anlatılan şey şuydu, yani yeteri kadar beklenirse, o yeteri kadarın da süresi hep bir muğlak kaldı, tam olarak ne olduğu bilinmemekle beraber. Ama işte öngörülen genellikle bir sene filandı. Yani işte bir 12 ay bir dişinizi sıkarsınız. Biz farkındayız burada bir adaletsizliğin yeniden üretildiğinin. Buna dair de bir şeyler yapılacak. Yani bu böyle sittin sene bu şekilde devam etmeyecek.
Gitmeyecek.
Bu eşitsizlik, artan eşitsizlik hali. Zaten Merkez Bankası'nın elindeki cephanenin çok büyük ölçüde bittiğinin farkındayız. Bunu nereden işte biliyoruz? Senenin başında aslında para politikasıyla alakalı düzenleme yapabilecekken yapmayıp enflasyon tahminini <laughs> düzenlemeyi tercih edişlerinden biliyoruz.
Evet.
Çünkü artık indirim patikasına girildi ve indirmeye devam edeceğiz faizi. Haliyle enflasyon tahmini şaşacak deyip yani neredeyse 11 ay öncesinden 38 gün arayla tahmin güncellendi.
Evet.
Yani orada da artık Merkez Bankası'nın para politikası özelinde elindeki cephanelerin bite geldiğini biliyorduk. Ve ben aynı şeyi böyle kulis bilgisi falan çok konuşmayı sevmemekle beraber hazine ve maliye ayağında da duyuyoruz. Öyle ki yani ne yapılabilir? Hakikaten şu anda baktığınızda ne yapılabilir ki bu ekonomi programının vaat ettiği o işte pırıl pırıl günler realize edilebilsin, gerçekleşebilsin? Tam olarak ne olması gerekiyor mesela? Yapılabilecek şeyler içerisinde bu yapısal reform konuşmaları işte geçiyor. Vergi mevzuatında çok önemli değişikliklere gidilebilmesi gibi şeyler. Şu bu. Ama günün sonunda insanların cebine giren para belli hala işte yani 20-30 bin bandında emekli ücreti alan insanlar var.
Mehmet Şimşek'in ve tabii ki ekibinin, ekonomi yönetiminin yakın orta vadeli geleceğe dair bir planı olduğunu düşünüyor musunuz? Yani tamam, biz para politikası yapacağımızı yaptık bir kısmını, daha fazla izin verilmiyor. Ama sonuçta hani daha orta vade planlarımız da var. İşte enflasyon tek haneye düşürmesek de 20'ye düşüreceğiz. Oradan ondan sonra da şöyle bir yol haritasıyla daha uzun vadeli hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Böyle bir planlama bakışı var mı sizce?
Uzun vadeli bir planlama bakışı olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Orta vadeli bir plancı bakışı da olduğuna artık inanmıyorum. Başta buna dair bir umut benim de içimde vardı ve o umudu kaybettiğimi söyleyebilirim. Planlamaya dair aslında bir kurumsal yapı da yok şu anda Türkiye'de. Bizim anladığımız şekliyle 60'lardan beri var ola gelen işte Devlet Planlama Teşkilatı gibi bir yapı veya sonrasında ağır aksak da işlese işte Kalkınma Bakanlığı gibi falan bir yapı vardı ve işte 2011'de Devlet Planlama Teşkilatı yanlış hatırlamıyorsam kapatıldı, lağvedildi. O Kalkınma Bakanlığı'na devşirildi. 2018'den beri de Strateji Bütçe Başkanlığı üzerinden yönetiliyor toplumun parası diyelim yani işte muhasebesi orada duruyor.
Muhasebe.
Şimdi bu iki başlılığın kendisi de tabii çok büyük bir problem baktığınızda. Yani Mehmet Şimşek bugün kamu kaynaklarının kullanımına dönük daha yapısal, daha tektonik bir değişikliğe gideceğim dese ben ve bu da orta vadeli bir kalkınma stratejisine matuf olsa, yani bunun için böyle bir hamlede bulunacak olsa, orada aşılması gereken bir SBB var. Ve Strateji Bütçe Başkanlığı çok Cumhurbaşkanlığına doğrudan bağlı.
Tabii.
içinde ne olup bittiğini de çok bilmediğimiz kapalı bir kutu, yani işte eski 5 yıllık kalkınma planları falan hatırlayın.
Kapalı kutu.
Yani öyle bir durum yok şu anda. Yani Türkiye'nin kalkınma stratejisinde ne var? Avrupa ile olan ilişkileri, ticari ilişkileri ayakta tutabilmek için yeşil dönüşüm üzerine mi bir strateji izlenecek? Yoksa daha globalde teknolojik devinimi kaçırmamak için teknolojiye dönük bir kalkınma stratejisi mi var? Yok, biz aslında istihdam için sanayinin çok önemli olduğu bir ülkeyiz. Sanayicileri ayakta tutmalıyız. Hiçbir sanayi kolunu feda edemeyiz, kurban edemeyiz bu sürece diye bir mantık mı? Hiçbir şey yok yani ortada bizimle paylaşılan, bize deklare edilen herhangi bir strateji yok baktığınızda.
Evet, hiçbir şey yok.
Yani günlük söylemler içerisinde tabii işte şöyle olsa iyi olur gibi temenniler. Yani benim annemin babamın da evde oturduğunda şöyle olsa ne kadar güzel olur diyeceği niyetler.
Evet. Niyet beyanı.
Yani herhangi bir ortalama vatandaş kadar bir niyet beyanatı var. Genel olarak AK Parti'nin zaten bence şu anda sıkıştığı kapan o, yani artık hikayesini kaybetmiş bir iktidar var. Enteresan bir şekilde popülizm tartışmalarına da tahvil edilebilecek bir gerçek. Hikayesini kaybetmiş bir iktidar şüphesiz ki daha sıklıkla artık popülist araçları kullanmaya başlayacak.
Toplumun refahını arttırmak için eldeki plan ücretleri arttırmak seçime yakın değil mi?
Ücretleri artırmak olabilir, işte bir sefere mahsus şeyler verilebilir, katkılar verilebilir, kaynak aktarımı yapılabilir.
Şey
Yüzde üzerinden değil de rayiç üzerinden maaş iyileştirmeleri yapılabilir falan ama bunlar da mesela yine orta vadedeki vaziyeti yerle yeksan edebilecek nitelikte bir nevi bir EYT projesi gibi hamleler olur.
değiştirmiyor.
Bunun seçmendeki karşılığı ne olur diye baktığınızda da en son yaptığımız programda sizinle konuşmuştuk.
Evet.
İşte toplumsal amnezi muhabbetine girmiştik hatırlarsanız. Belli bir kesim için bunun bir karşılığı var şüphesiz. Yani seçim ekonomisi hiç çalışmayan bir şey olacak demek çok büyük naiflik olur yani, onu söyleyelim.
Değil.
Bir 6 ay şöyle bir nefes alabilen, rahatlayan bir kesimin gönlü muhakkak ki hoş tutulacaktır ve onların da siyasi davranışları bugünkü anketlerde gözüktüğü kadar sert olmayacaktır. O sert dönüşümler, değişimler olmayacaktır. Ancak orada bugünkü anketlerin bize söylediği makasın yüzde kaçı için bu durum çalışır diye bakmak lazım. Çünkü aradaki makas çok ciddi olarak açıldı şu anda. Yani artık ulufe dağıtılarak bir takım paketlerle, bir takım böyle akıl almayacak kıyaklarla diyelim oy devşirilecek evrenin geçildiğini, o günlerin bittiğini düşünüyorum ben.
Muhtemelen iktidar kanadı da böyle düşüyor zaten. Yoksa bu kadar, evet, bu kadar yarattırmazlardı yani.
Bu kadar el artırmazlardı. Bu kadar el artırmazlardı.
Çünkü kapanabilir fark veya yenebileceği bir seçim mesela 2023'te yaşadık yani.
Evet.
Yaptılar. Yani o tecrübeye ve esasında o bakışa da sahip bir iktidar. Sonuçta 20 seneye aşkın bir sürede ülke yönetiyor AKP. O yüzden ben de yani o farkın kapanmasının zor olduğunu gördükleri için bu kadar yaratıldıklarını düşünüyorum.
Ya küskün 5-6 puanlık seçmeni tekrar sandığa gitmeye ve AK Parti'ye ve daha da önemlisi tabii ki de başkanlık sistemi düşünülecek olursa Tayyip Erdoğan'a oy vermeye ikna etmenin yetmeyeceği bir makastan bahsediyoruz.
Cumhur.
Evet. Tam da bu makasın artışıyla artan hukuksuzluk, tutuklama dalgaları, bu korku iklimi, kolektif paranoya anlatısı Bizim düşmanlarımız var, içeride de düşmanlarımız var, dışarıda da düşmanlarımız var. O yüzden müesses nizamı devam ettirebilmek için mevcut iktidardan başka çareniz yok paniğinin yaratılıyor olmasının sebebi hem dediğimiz gibi bu artık makasın bu tip ulufelerle kapanamayacağını biliyor oluşları bence. Bir diğer yorumum da benim muhalif cenahta olan kesimin inandığı kadar bile bence bu ekonomi programının onlara böyle güzel tıkır tıkır bir seçim ekonomisi işletme imkanı tanımayacağını düşünüyorlar. Bizim kadar bile bence ekonomi programına artık iman etmediklerini düşünüyorum ben.
Tabii ona tabloyu biraz daha net biliyor tabii.
Bu hararet, bu vites artırma bana böyle hissettiriyor.
Birbirini besleyen bir süreç. Muhtemelen ana gerekçe ekonomik sebepler ve yan sebeplerle birlikte iktidar zayıflıyor. Veya işte muhalefetteki aktörün güçlü olması sebebiyle zayıflıyor. Bunun için biraz otoriterin dozunu arttırıyorsunuz ama o mevcut ekonomik koşullara birleşince sizi daha çok kaybettiriyor. Esasında bu biraz bir kendi kendini besleyen bir mekanizma. Yani buna çıkış da kolay değil iktidar için.
Tam bir kısır döngü, tam bir kısır döngü. O yüzden de bence AK Parti'nin içi, AK Parti dediğin şeyi de artık böyle bir homojen bir yapı gibi düşünmemek lazım. Sık sık Yeni Şafak'ta atılan Merkez Bankası aleyhindeki <laughs> Merkez Bankası aleyhindeki başlıklardan görüyoruz yani.
750, 1000.
Orada da böyle yekpare bir yapı var ve bugün ekonomiye dair atılan her adımın arkasındalar gibi bir anlatı. Ya sadece ekonomiye dair değil, biz şimdi ekonomi konuşuyoruz burada çünkü neden?
Tabii.
Bizim olayımız ekonomi olduğu için ama diğer siyasal süreçlerde işte yok Kürt açılımıydı, şuydu buydu, neyse artık aklınıza ne gelirse hep böyle birkaç tane çatlak ses çıkıyor artık.
Ses çıkıyor.
Eskiden böyle şeyler hiç faş olmazdı.
Evet.
Kol kırılır, yen içinde kalırdı. Artık öyle olmuyor.
2025'teyiz. Tam neredeyse 2 sene geçti seçimin üzerinden. Kimine göre 2026, kimine göre 2027. Seçime gidiyoruz artık, yani yarısını geride bıraktık. Önümüzde bir yarı daha var. Siz hem siyasi hem de ekonomik olarak nasıl bir Türkiye bekliyorsunuz? Önümüzdeki en azından bir senelik veya bu sene diyelim 2025 içerisinde nasıl bir serüvene girdi Türkiye ekonomisi ve siyaseti?
Ekonomik göstergeler açısından baktığımızda alkış tutulabilecek kağıt üzerinde bir takım iyileşmeler olduğundan hep bahsediyoruz.
Evet.
Ben bu iyileşmelerin olmayacağı iddiasında olmadım hiçbir zaman en başından beri. Fakat ben bu iyileşmelerin toplum nezdinde bir karşılığı olmayacağı iddiasındaydım. Hala da aynı pozisyonumu tutmaktayım, yani onu söyleyerek başlayayım. Bu yılın sonunda %30'la bitirmekle enflasyonu %35 bitirmek arasında ortalama bir vatandaş için hiçbir fark olduğunu düşünmüyorum. Bunu söyleyerek başlayayım. O yüzden de 2026'nın 2025'ten, 2025'in 2024'ten, 2026'nın 2025'ten daha iyi bir sene olacağı beklentisini anlamlandırmakta güçlük çekiyorum. Yani çünkü en basit örneğini verelim. İşte yakın zamanda girdiğimiz bu faiz indirim patikasında Normal şartlar altında sanayicinin artık biraz daha nefes almaya başladığı bir evrenden bahsetmemiz lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Yani burada finansmana erişimi, krediye erişimi, nakde erişimi kısıldığı için boğulan sanayici için ne de güzel bir gelişme aslında kağıt üzerinde. Ve fakat kredi kullanım oranlarına bakıyorsunuz, ticari kredilere erişime bakıyorsunuz, hiçbir şeyin değişmediğini görüyorsunuz. Yani 2,5 puan inmiş, 3 puan yukarıdaymış, bir şey fark etmiyor. Şimdi bu kadar sıkıntılı bir iktisadi dönemin, bu kadar uzun süre devam ettiği bir sistemin neticesinde bu kağıt üzerindeki makro iktisadi göstergelerdeki marjinal iyileşmelerin biz reel ekonomide karşılık bulmayışını öngörebilirdik zaten. Bu böyledir yani, böyle olur baktığınızda. Yapısal olarak herhangi bir şeyin değişebileceği bir takvim yok önümüzde. Çünkü en iyi, en kötü ihtimalle, en iyi ihtimalle nereden baktığınıza bağlı olarak 2027'de bir seçim olmak durumunda gözüküyor.
Aynen.
Eğer bir anayasa değişikliği söz konusu olmayacaksa, ki bence bu büyük oranda da raftan kalkmışa benziyor. 2027'ye kadar neyin yapısal değişikliğini yapacaksınız da meyvesini toplayacaksınız da falan filan. 2024'ün 2023'ten beter olduğu ve ben 2025'in de 2024'ten daha kötü olacağını düşünüyorum dürüst olmak gerekirse sanayi açısından. Bununla beraber rezervler çok iyi.
Evet.
Ve zaten hep bunu diyorduk. Yani eğer mevzu bir seçim ekonomisi işletmekse sizin ihtiyacınız olan şey sağlam rezerv. Bir rezerv hassasiyetiyle bütün o fine tune, her şeyin çok böyle ince ayar çalışıldığı aşikar. Rezerv ve kur hassasiyetiyle, yani ne olursa olsun biz kuru kontrol ede geleceğiz ve bu rezervleri peyderpey artıracağız işte o seçim sürecine kadar. O yüzden de bir seçim ekonomisi işletilebilecek kadar cephane biriktirileceğine inanıyorum. Başa dönersek o cephanenin arada açılan makası kapatmaya yetmeyeceğini düşünüyorum.
Siyasi gelişmelerin.
Siyasi gelişmelerin de bu türbülansla devam ede geldiği, bilhassa bu hukuksuzluk dalgalarının artık böyle artırıla artırıla devam ettiği bir evrende insanların geleceğe dönük umut besleyemedikleri bir atmosferde, çünkü siyaset umutla alakalı aslında. Bugün ne kadar mutsuz olduğunuz çok da önemli olmuyor eğer siz gelecekte o aktörün vaziyeti iyileştirebileceğine inanıyorsanız.
Umutluysunuz.
Yani ben şunu söylediğim zaman zamanı gelen liderler diye bir şey yazdım Oksijen'e işte tam, yani şu mevzu önemli diye düşünüyorum.
Evet. Geçen hafta.
Tabii ki de orada lider figürü kim ve ne vaat ediyor çok önemli. Ama onun doğru zamanda, tarihin doğru anında sahneye çıkmış olması da çok önemli. Bir lider vasfıyla ya da iktidarı talep eder şekilde. Şimdi Ekrem İmamoğlu ve zamanı gelen liderler mevzusu üzerine bir şey kaleme almıştım Oksijen'de geçen hafta. Ya şunu yazdım orada, şunu diyebilir insanlar şüphesiz ki ya o kadar saçma sapan dönemlerden geçtik ki yani zaman zaten çoktan gelmişti yani gelmemiş miydi Allah aşkına denebilir.
Evet.
Ancak çok ciddi bir kesimin, toplumun çok çok ciddi bir kesiminin çok böyle paternalist bir yerden hep Tayyip Erdoğan'a bakış açısı, Tayyip Erdoğan'a ve Tayyip Erdoğan'ın himayesindeki AK Parti siyasetine ve dahi işte içinde MHP'nin de olduğu bu iktidar yapısına baktığı zaman hissettiği şey, biz akıl erdirelim erdiremeyelim şuydu. Bugün çok kötü vaziyet ama yarın iyi olur, iyi olursa da yine bunlar iyi eder.
Evet, o vardı.
Ben bu umudun çok ciddi anlamda erozyona uğradığını düşünüyorum. Zamanı gelmişlikle kastettiğim şey bu. Bugünkü vaziyetin ne olduğundan ziyade yarın bu vaziyeti iyileştirecek olan aktörlere olan güvenin çok ciddi anlamda erozyona uğradığını düşünüyorum. O yüzden de önemli bir kırılım gerçekleşti diye düşünüyorum. Yani benim hiç aklım ermez bu Kürt siyasetiyle olan tutulmaya çalışılan dengelere vesaire. O zaten başlı başına bir mesai vakfedilmesi gereken bir mecra. Biz iktisatta yeteri kadar <laughs> uğraşıyoruz. Bütün mesaimizi vakfediyor olmamıza rağmen aklımızı erdiremediğimiz şeyler var bu tarafta, yani kaldı ki oraya bakmak mümkün olmuyor. Biz orada toplumun böyle sinir uçlarıyla oynayan bir deney içinden geçiyoruz. Deneysel bir süreç içerisinden geçiyoruz. Bunun kendileri açısından müspet netice vereceğine bu kadar iman ediyor olmalarına da hayretle bakıyorum. Çok hayretle izliyorum yani. Çünkü bunlar çok bu toplumun DNA'sına çok hassas yerlere hep denk düşen mevzular.
Evet. Yani Kürt mevzusu hep demokratikleşerek, özgürleşerek çözülebilir deniyordu. Şimdi Türkiye'nin en az demokratik ve en az özgür olduğu son uzunca bir zamanda olduğu dönemde bu sorunun çözülme hamlesi oldukça enteresan. Nasıl bir sonuç verecek göreceğiz. Çünkü toplumsal mutabakat olması lazım. Gerçekten herkesin biraz demokratikleşme. Mesela ilk çözüm süreci işte düşündüğümüzde o gün de çok demokratik değildi Türkiye. Çok özgürdüydü ama bugüne kıyasladığımızda bambaşka bir Türkiye var.
Ya biçimsel olarak yani o gün neydiyse bugün de o, yani işte bence takke düştü kel göründü, o ayrı bir konu da en azından biçimsel olarak o zaman süreçler daha demokratik bir şekilde paketleniyordu diyebiliriz.
Biçimsel olarak tabii ki. Tabii aynen öyle. Vay. Peki son olarak şunu soracağım. Türkiye gündemi izin vermiyor dünyayı konuşmamıza. Umarız bir gün öyle bir Türkiye'de yaşarız.
Olur.
Trump'ı nasıl buluyorsun? Onu merak ediyorum.
Revize ettiğim bir pozisyonum var Trump'la alakalı. Bu Biden yönetimi devam ede gelirken yaptığımız bir Amerika ziyaretinde başkanlık ofisine doğrudan bağlı bir ticaret birimi var Amerika'da. Oradaki insanlarla konuşmuştuk. Çok kapalı oda toplantısı olmakla beraber orada verdikleri beyanlar aslında kamuya da açık beyanlardı ve söyledikleri şey, Trump başkanlığındaki bazı ticari kısıtların Biden döneminde çok da fazla değiştirilmediği. Yani aslında makroya baktığınızda ticari dengeler söz konusu olduğunda Biden idaresiyle Trump idaresi arasında çok majör farklar göremediğimiz yönünde. Bunu çok, yani işlevi bunu egzersiz etmek olan bir yapıdan bahsediyorum orada. Trade Representatives diye bir yapı var. Orayla yaptığımız istişarelerde anlattıkları ve onların öngörüsü de o yüzden, yani başkanın kim olduğundan bağımsız Amerika'nın ticari dengeleri 3 derece buraya sapar, 5 derece oraya sapar ama 3 aşağı 5 yukarı daha büyük bir vizyon çerçevesinde hep belirlenir.
Devlet hakkı.
<laughs>
<laughs> Türkiye'de anlaşılması için. <laughs>
Devlet aklı yani diyelim. Ya devlet aklından kastettiğim şey tabii ki de orada yani Çin'in çok predatory, çok böyle vahşi ticari reflekslerinden korunması gereken bir uluslararası ticaret dengesi olmakla beraber tamamen o ilişkinin elimine edildiği bir ticari denge de söz konusu olmayacak diye bekleniyordu.
Aynen öyle.
Yani Çin'e karşı hala korumacı bir pozisyonda bir Amerika, kim kazanırsa kazansın ama böyle tamamen kestirilip atıldığı bir dünyadan da bahsedilmiyordu. Şimdi yalnız işte bu Trump 2.0 yani mesela bu tarifeler mevzusunda ben tabii çok şaşırdım.
Dönemi.
Ben daha ılımlı bir yerden başlanacağını düşünüyordum. Öyle olmayacağı benziyor. Bunun enflasyona olan etkisi çok ivedilikle hissedilmeyecektir. Öyle olmaz. Birazcık ikame durumundan dolayı, ithal ikame mevzusundan dolayı. Daha orta vadede bence enflasyona olan etkisi hissedilir. O yüzden de ilk kertede en azından oradaki toplum nezdinde Trump ne yapıyorsa hemen onun böyle doğrudan sıcak sıcak ekonomiyi etkilediği bir vaziyetten belki de bahsetmek mümkün olmaz diye düşünüyorum. Bu NATO ile alakalı yaptığı açıklamaları çok uçuk buluyorum.
Tabii.
Çünkü NATO demek Amerika demek zaten. Yani Amerika'dan NATO'nun çekildiği bir dünya nasıl bir dünya ola ki?
Dünya. NATO olmaz zaten.
Yani NATO olmaz zaten. NATO'nun olmadığı bir dengede ülkeler nasıl konumlanırlar, kim kiminle ne şekilde hareket eder kısmı çok oyun teorisine <laughs> muhtaç. O yüzden yani Türkiye için Trump'ın gelişi ne de güzel oldu diye sevinen kesimi de çok anlamıyorum. Bizim için çok kötü olacak diye de bir öngörüm yok. Birazcık bekleyip görmek gerekecek. Çünkü şu anda gördüğümüz Trump'la o zaman gördüğümüz Trump arasında çok ciddi bir fark var diye düşünüyorum. Bizim açımızdan yalnız ben şeyin tabii çok erken olduğunu yazmıştım, söylemiştim de birçok yerde. Bu Suriye'de savaş bitti. Bugün bitti savaş. Yani savaş böyle bitmiyor bir kere. Savaş böyle bir günde biten bir şey değil. Savaşa nasıl ki bir ülke bir günde girmez, bir günde de bir savaş bitmez. İşte Suriye'de savaş bitti ve bizim inşaatçılarımız, müteahhitlerimiz şimdi oraya gidecekler ve koştur koştur orada çok büyük bir bizim için ekonomik potansiyel açıldı diye seviniliyordu. Trump'ın bu askeri müdahalelerden tarafgir olmayan halinin aslında Orta Doğu'daki dengeleri bizim lehimizde, bizim iktisadi olarak bizim lehimizde yeniden şekillendireceğine dair bir öngörü vardı. Bu öngörü doğru bile olsa bu kısa vadede gerçekleşebilecek bir hadise değil, asla değil. Ve bence 10 senelerden falan bahsediyoruz yani en azından. O yüzden de bizim konuştuğumuz takvimler için, bu 25'ler, 26'lar, 27'ler için çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ama belki bunu da revize ederiz.
Tabii. Bir ay sonra ederiz.
Ve ederiz. Olur.
<laughs> Her şeyi revize ederiz bir ay sonra. Bakalım. Bir ay sonra bambaşka bir Türkiye olacak belki de. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Başka yayında görüşmek umuduyla.
İnşallah.